Merhaba arkadaşlar. Size bu videomuzda kısa çizgi, uzun çizgi ve eğik çizgiden bahsedeceğim. Kısa çizgiyle başlayalım isterseniz. Kısa çizgi, satıra sığmayan kelimeler bölünürken satır sonunda kullanılır. Bunu ilkokuldan beri biliyoruz birçoğumuz. Fakat bunun kuralları var. Şimdi o kuralları çok uzun uzun hatırlatmak istemiyorum ama unutmayın ki Türkçe bir sözcüğün ilk hecesinin dışında diğer hecelerimiz asla ünlü harfle başlamaz. Yukarıda ya da aşağıda kelimeler bölündüğünde, heceler bölündüğünde bir ünlü tek başına bırakılmaz. İşte birleşik sözcükler bölünürken yine kendine ait kuralları var. Bunlara dikkat etmenizi istiyorum. Burada da yine verilen örnekte üzüntüden kelimesi ne yapılmış? Satır sonuna sığmadığı için ayrılmış. Burada dikkat etmenizi istediğim tek şey şu. Özel isimler eğer satır sonuna geldilerse ve o özel isimlere gelen bir ek varsa, mesela Adana'dan diyeceğim. Denden ekini aşağıya indirirken bu şekilde Adana'dan dedikten sonra bir kısa çizgi atmama gerek yok. Kesme işareti koyma yeterli arkadaşlar. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Peki başka nerede kullanılırmış kısa çizgiler? Cümle içinde ara söz veya ara cümleleri ayırmak için ara söz ve ara cümlelerin başına ve sonuna konur, bitişik yazılır demiş. Bitişik yazılma mantığı ara söz ve ara cümleyle bitişik yazılması arkadaşlar. Aslında biz bunu virgülün kullanımında da anlatmıştık. Çünkü ara söz ve ara cümlelerin başında ve sonunda ben istersem kısa çizgi, istersem virgül kullanabilirim. Buradaki örnekte kısa çizgiyi anlattığımız için kısa çizgiler var ara sözün başında ve sonunda ama istersen virgül de koyabilirdim. Kısa bir hatırlatma olsun. Ara sözler neydi? Kendinden önceki kelimeyin açıklayan ve onunla aynı görevde olan, ne demek yani? Memleketim neresiymiş? Isparta. Memleketimi açıkladım ve onunla aynı görevde. Özledim. Kim? Ben. Nereyi? Memleketimi. Nesne. Neyi? Isparta'yı. Nesne. Yine onunla aynı görevde olan sözlere biz ara söz diyoruz. Ara cümleler ise ana bir cümlenin içine gizlenmiş ikinci bir cümleymiş gibi düşünülebilir arkadaşlar. Bunlardan daha önce bahsetmiştik size. Virgülün kullanımını anlattığımız videomuzu izleyebilirsiniz tekrar. Kısa çizginin bir başka kullanım yeri kelimelerin kökleri, gövdeleri ve eklerini birbirinden ayırmak için kullanıldı. Bakın görmekten görgü, görgüsüzlük gibi kelimelerin incelenmesinde biz bunu daha çok 6. sınıfta yapı bilgisi konusunda görüyoruz. Sürekli kelime incelemesi yaptığımız için bu kelime incelemelerini kısa çizgiyle yapıyoruz. Zannederim birçoğunuz hatırladınız. Bir başka kullanımı fiil kök ve gövdelerini göstermek için kullanılması mantığı kısa çizginin. Burada dikkat etmenizi istediğim bir şey şu. Fiil kök ve gövdeleri derken gövde mantığı. Şimdi kök bir sözcüğün en küçük veya ana anlamlı parçasıdır. Gövde demek de sözcüğümüzün bizim yapım eki almış halidir. Yani aslında Bütün türemiş olan sözcükler gövde şeklindedir. Bakınız buna dikkat ediniz. Kandan kanamak, şöyle bir daha keselim. Kandan kanamak kelimesi, kan isim kökü, kanamak, AE burada bakınız yapım eki almış arkadaşlar. Yapım eki aldıktan sonra sözcüğüm benim artık türemiş sözcük haline aldı ve artık ne oldu benim sözcüğüm? Gövde oldu. Buna da dikkat ediniz. Peki kısa çizgi başka nerede kullanılır? Hadi bakalım. İsim yapma eklerinin başına, fiil yapma eklerinin başına ve sonuna konur demiş. İsim yapma eki, bakın şurada bir lık görüyorum, dikkatimi çekti. Gözden gözlük mesela, çiçekten çiçeklik gibi kullanılır. Bir de bakın şurada Leyla eki var. Bunun hem başında ve hem sonunda var. Ne demek istiyor bu? Baştan başlamak mesela. Ben kelimeye bunu ek olarak da getirebilirim diyor. Ve başlamaktır. Bunun sonu kısa çizgi koyuyorum çünkü bu bir fiildir diyor. Bizim fiillerin sonunda gördüğümüz o kısa çizgi arkadaşlar 8. sınıfta fiilimsi konusunda da göreceğiz biz bunu. İsim fiil eki dediğimiz o ma, ış, makta saydığımız makmek var ya, işte odur. Yani biz bir kelimenin sonunda bir kısa çizgi görüyorsak bilelim ki o sözcük bir fiildir. Peki heceleri göstermek için kullanılır demiş. Yukarıda biraz bahsetmiştik bundan. Araştırma bir hecedir bakınız. Hiçbir hece ilk hecenin dışında ünlüyle başlamamış. Bakın görüyor musunuz? Buna da dikkat etmenizi istiyorum. En önemli kullanımlarından bir tanesi kısa çizginin arasında ve ile, ila, den, e anlamları vermek için diyor. Bunun kullanımları gayet güzel. Bakınız ne diyor mesela? Aydın İzmir yolu. Aydın'dan İzmir'e. Türk-Alman ilişkileri, Türk ve Alman ilişkileri. 9.30 10.30, 9.30 ila 10.30 arası demek bu. Beşiktaş-Fenerbahçe karşılaşması, Beşiktaş ile Fenerbahçe karşılaşması kısa çizginin en önemli kullanım yerlerinden bir tanesiydi bu son kullanımı. Peki bir de demiş ki sıfırdan küçük değerleri göstermek için eksi diye bildiğimiz bu kısa çizgi bakın rakamlardan önce kullanılır arkadaşlar. Buna dikkat edin. Sadece anlatım bozukluğu yapmamanız adına küçük bir uyarı. İşte sıfırın altında eksi 2 derece demenize gerek yok. Eksi değerler zaten sıfırın altındaki değerlerdir. Bir de bakın burada bir uyarı var. Cümle içinde sayı adlarının yinelenmesinde araya kısa çizgi konmaz demiş. 3-5 kişi geldi derken geldi yüklem. Kim geldi? 3-5 kişi özne grubumdur bu benim. Aralarında kısa çizgi koyamam. Peki devam ediyorum. Uzun çizgime geldim arkadaşlar. Uzun çizgimde neler varmış hemen onlara bakıyorum. Uzun çizgimde benim için öğrencilerimize biz anlatırken satır başına alınan konuşmaları göstermek için kullanılır deriz. Yani biz uzun çizginin diğer adının konuşma çizgisi olduğunu söyleriz öğrencilerimize. Bir yerde birisi konuşuyorsa arkadaşlar orada uzun çizgi vardır deriz. En önemli örnekleri bu La Fontaine'in fabullarında işte tilki ile leylek konuşur mesela bunların adının yanında.
Konuşmalarının başında vardır. Bir de tiyatro oyunlarında arkadaşlar konuşan kişinin isminden sonra yine konuşma çizgimiz bizim konur. Bakın burada Sıtkı Bey diyor, bir şeyler söylemiş. İslam Bey bir şeyler söylemiş. Bu da bizim için önemli ama konuşma çizgisi dediğimiz an aklınıza uzun çizgi gelmek durumunda. Peki devamında benim eğik çizgim var arkadaşlar. Eğik çizgiden bahsetmek istiyorum. Eğik çizgide yine burada bakın 6 tane özelliği verilmiş. Önemli noktalamalarımızdan bir tanesi. Çok da iyi bilinmeyen bir noktalama işareti aslında. Eğik çizgi dizeler yan yana yazıldığında aralarında kullanılır. Bakın İstiklal Marşı'nın bir dörtlüğü verilmiş fakat bunlar alt alta yazılmamış, yan yana yazılmış ve her satırın, her dizenin bitiminde araya bir eğik çizgi konmuş ve yazmaya devam edilmiş. Peki bu niçin yapılır? Hani defterlere belki örnek yazacaksak yazma sıkıntımız varsa diyeceğim ama bunu özellikle soru olarak sormak için yapılmış bir kural diye nitelendirebilirsiniz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Peki başka nerede kullanılırmış? Adres yazılırken apartman numarası ile daire numarası arasında. Bir de semtle şehir arasında bakın. Apartman ve daire numarası arasında, semt ve şehir arasında. Şöyle iyice çizmek istiyorum burayı. Arkadaşlar bu çok önemsizmiş gibi görünen eğik çizgi. Aman dikkat edin. Bakınız apartmanımızın numarası 21, dairemizin numarası 6. Bunu neden üstüne basa basa söylüyorum? Çok önemli çünkü bir denemede demişti ki ok çıkarmıştı. İşte bu neyin numarasını gösterir yukarıda verilen bilgilere dayanarak demişti. Onun için oraya dikkat edin. Kurtuluş Ankara diyor. Burada da yine semt, işte ilçe gibi, köy vesaire ne vermişsem başına. Ondan sonra merkez şehrimi yazmadan önce yine eğik çizgi kullanırım. Buna dikkat ediniz. Tarihlerin yazılışında arada gün, ay, yıl rakamla gösterilmişse eğer arkadaşlar aralarda eğik çizgi kullanabilirim. Ve ben daha önce noktanın kullanımından bahsettiğimiz videomuzda buralarda istersek nokta da kullanabileceğimizi söylemiştik. Fakat aradaki ayı yazıyla yazmak istersek hiçbir noktalama işareti, eğik çizgi ya da nokta kullanamayacağımızı, zaten bu ikisinin dışında da hiçbir noktalama işareti kullanamıyoruz tarihlerin yazımında. Bunu unutmayın. Eğik çizginin en önemli kullanım yerlerinden bir tanesidir diyebilirim. Peki dil bilgisinde eklerin farklı biçimlerini göstermek için kullanılır. Eklerin başına biliyorsunuz az önce bahsetmiştik. Kısa çizgi kullanılır ama aynı türden eklerin aralarında kullanılır eğik çizgi. Bakın lık, lik devamında yazsaydım luk, lük diye devam ederdim bu şekilde yazmaya. Aslında bunun ikisi aynı ektir. Ya da an, en aynı ektir. Bunlar bizim için aralarında eğik çizgi atılarak gösterilir. Genel ağ adreslerinde kullanılır. Bunu dediğim gibi çok sık karşımıza çıkmaz ama özelliklerini verip hangisinde kullanılma örneklenmiştir derse görme ihtimalimiz söz konusu. Bir de yine Bizimle alakalı olmayan aslında matematik öğretmenlerinizle ya da işte fizik, fen bilgisi öğretmenlerinizle kullandığınız gram bölü saniye gibi kullanımlarda karşımıza çıkar ama biz yine de bunun eğik çizginin bir kullanım yeri olduğunu bilmek durumundayız. Evet, bugün sizlere kısa çizgi, uzun çizgi ve eğik çizgiden bahsettim. Bugünlük videomuz bu kadar. Diğer videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.